Evet arkadaşlar. <clears throat> Civcivlerimizin yerini yaptık gürk tavuğumuzla. Şimdi civcivlerimizi oraya aldık. Bakın. Şöyle açayım. on beş tane civciv var arkadaşlar. Yani civcivler yeme çıkmış. Bir tane de bunlara su doldurup vereceğim. Bir yorumlara bir maşallah dersek arkadaşlar. Bak bak. İyi kötü şekilde yaptım arkadaşlar. Bunlar burada birazcık bir iki hafta kalırlar. Güvercinimiz de buğday buldu, çöküyor habire. Tavukların da kimisi dışarıda. Yeni tavuklarımız var. Bakın birisi tam deliğin ağzında bekliyor. Kaçtı şimdi. Ataksımız geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımızı toplamadık bugün. Görünürde de bayağı yumurta var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada var. Bakalım. Burada var. Yani burada da var. Burada iki yere yapmış. Şöyle. Burada da var. Bu kenarda da var. Bunun içinde zaten olmazsa olmaz. Aşağıda var.
Şunun içinde var mı? Oo, burada da var arkadaşlar. bir, iki, yani şu aşağısı bir, burası iki, şurası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yerde yumurtamız var arkadaşlar. Benim bir vatandaş vardı sürekli şu tepeye yapıyordu da. Acaba orada yumurta var mı? Bakayım. Yok. Orada yumurta yok. Evet. <clears throat> Civcivlerimizin kimisi bir haftalık, kimisi iki haftalık. Yemliği acaba bu taraf ışık tarafa mı koysaydım diye düşündüm. Ya bu tavuk nasıl bir şey böyle ya? Buraya arkadaşlar kazıyor, buraya da yumurtluyor. Beyaz tavuk da köşeye gidiyor. Bak, şuraya bakmadık biz arkadaşlar. Güvercinimiz burada yatıyordu. Ben çıkmış bir saniye. Oo, burada köşede de varmış ya yumurta. Gizli zulaları buluyoruz. Şuralarda falan olur mu? Oralarda yok. Burada lastiğin içinde yok. Demek ki bu kadarmış yerler. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Şimdiden iyi bayramlar tekrardan.